Boş mu?
Beko. Salaklaşma, bu espriye gülmez. Geç otur.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam ve berekat. Bir saniye dur. Dur dur. Dur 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 dur. Heh, müsait. Evet.
Ben şu adrese gidecektim de.
Burası sana çok yazar.
O zaman ben size şunu takdim edeyim. Şöyle buyurun.
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Yok abi.
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun oğlum?
Yok hani siz çok yazar dediğiniz için ben hani önden kapora mahiyetinde olsun diye.
İşte bana bir kere de rüşvet teklif edin bana ya. Ben çok istiyorum. Rüşvet teklif etseydin acayip mutlu olacaktım. Bunu kapora olarak alıyorum. Yalnız bu erken inersen kaporan bende kalır. Haberin olsun. Kaporanı yakarım.
Tamam abi sağlık olsun. O adrese buradan mı gidiliyor acaba?
Ben seni biraz dolaştırayım madem param var. Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Ya biz bu akşam kız isteyeceğiz de.
Annem baban nerede oğlum?
İşte onlar evden çiçeği aldılar abi.
Evet.
İşte çikolatayı aldılar.
Evet.
İşte beni unuttular abi.
Çiçeği çikolatayı alıp seni nasıl unutabilirler ya? Sen çok silik bir tipsin galiba. Aile içinde de öylesin.
Yok aslında çok o kadar da silik bir tip değilim ben aslında da. İşte bu akşam herhalde heyecandan.
Peki yani senin için doğru bir karar mı? Yani evlenmek istediğine emin misin oğlum? Başını yakma yani.
Abi annem dedi bana, dedi işte senin dedi evlenme vaktin geldi dedi.
Evet.
O deyince tabii annenin sözünün üstüne söz olmuyor. Tabii.
Senin yaş kaç?
Benim 43 abi.
43.
Evet abi.
İyiymiş. 43 yaşında anne sözünden çıkmayan bir adam olmak cidden atana olan saygını göstermez. Senin salaklığını gösterir oğlum.
Ha?
Anne diyeceksin. Dur lan şşt, kadın deyip tak kafayı vurup boynuna kafa şöyle vurup tokatlayacaksın.
Aa. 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 Aa.
Sonra şey olacak.
Ama abi bize öyle öğretmediler hiç bunu.
Ne öğrettiler size?
Anneye el kalkmaz, taş olursun dediler.
Ben elini kaldır demiyorum ki oğlum. Hafif korkut. Vurma zaten, anneye vurma. Sonuçta cennet de annelerin ayaklarının altındadır.
Evet abi haklısın.
Alkış sesini duyuyor musun?
Aa.
Bir güzel söz söyleyince bu.
Evet çok güzel. Evet gerçekten çok güzel.
Bunu yeni taksiye bu yeni eklendi. Buraya bir çocuklar duymasın koltuğu düşünüyorum arkaya. Bir de turuncu saçlı bir çırak alırsam tamamdır diyorum. Bu konsept işte, aman işte sakın durak uyanmasın. Sen paranı ver kardeşim, sırrın bende saklı kalsın diye yeni bir jenerikte düşünüyorum.
<laughs>
Bu konseptin içinde, hepsi bu konseptin içinde.
Anladım abi.
Sonuçta bir ol, öğün, çalış, güven.
<laughs>
Oğlum gülüyor musun, ağlıyor musun? Ne yapıyorsun sen ya? Götürüyorum annene seni. Üzülme. No.
Abi bak ben 43 yaşındayım. Abi şu zamana kadar hiçbir şeyde kendi kararımı veremedim.
Sen evlenmek istiyor musun?
Yok abi ben evleneceğim kızı daha hiç görmedim ki.
Sürpriz ne çıkarsa diyorsun. Ki kız olduğundan emin miyiz? Kadın mı? Cinsiyeti erkek çıkmazsın sakın.
Annem kız dedi.
Sen 43 yaşındaysan teyze bayağı yaşlıdır. O yüzden gözleri çok görmüyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Ben gidince iyi bir bakayım o zaman.
Ya niye gidip bakıyorsun kardeşim?
Ay.
İstemiyorsan ben seni göndermem. Bugün ben seni kurtaracağım. Bak bugün madem paran da var. Dile lan benden. Dile benden ne dilersen.
Özür dilerim abi.
Tüh, Allah belanı versin. Bu saflığın olmasa kötü şaka zannederim. Bu saflığın seni kurtardı. Bu kadar da silik bir tip olunmaz kardeşim.
Abi.
Heh.
Bu yol o adrese çıkıyor, eminiz değil mi?
Bu yol o adrese çıkmazsa da bu yolun gittiği yer sonuçta bir yer değil mi kardeşim? Ben seni münasip bir yerde de indiririm, müsait bir yerde de indiririm. Bazen caminin önünde bırakıp mübarek bir yerde de indirebilirim. Yaparız.
Günün anlam ve önemine binaen abicim beni müstakbel bir yerde indirebilir misin?
Senin edebiyat şakaları da mevcut sende galiba anladığım kadarıyla.
Evet tabii. Bizim evde her daim divan edebiyatı okunurdu. Failatün, failün, mefailün.
Annenin babanın seni unutmuş olması benim için bir sıkıntı. Ama ne demiş ünlü şair? Unutulanlar unutulanları unutmazlar. Asla unutmazlar. Unutulanları unutmazlar. Asla unuttukları gibi unutmazlar. Asla unutmazlar. Unuttukları gibi yaşarlar.
He. He. Hangi şair abi bu?
İbrahim Erkal güzel bir şair de olabilir. De o şarkıcı, neyse. Burayı karıştırma. Sen benim sana yardımcı olmamı istiyorsan ben sana rahat bir şekilde yardım ederim ama istiyor musun istemiyor musun?
Tamam abi, istiyorum.
Bak bu ciddi bir karar. Ben bunu, bizim durakta bir Freud var. Fırat da biz ona Freud diyoruz kısaca.
Evet.
Gerçi niye öyle diyoruz onu da anlamadım. Manyak. Bizimki tamamen şov birazcık da. Psikolog da o, taksici oldu. Onun bize öğrettiği bir taktik var. Şimdi sana onu yapıyorum ve düzeliyorsun. Hazır mısın?
Evet abi, hazırım abiciğim.
Yaslan arkana.
Evet abi, yaslandım.
Kapat gözlerini. Şimdi hisset. Şu an bir kumsaldasın. Kumsaldasın. Dalga sesleri. Kumsaldasın. Deniz aslanı da var arada. Kumsaldasın. Hisset. Önden bir karı geçiyor, bakmıyorsun. Karıya odaklanma, bana, bize odaklan ama bakma. Çocukluğuna inmeni istiyorum. Hisset. 3'ten geriye sayacağım. Kumsaldasın. Bu problemi çocukluğundan çözmemiz, kökünden çözmemiz lazım. Parmağımı şıklattığımda uyanacaksın. 3, 2, 1.
Kardeş, oğlum hayır mı la?
Bu nasıl bir değişim ya Rabbim ya.
Oğlum benim burada ne işim var la? Oğlum bak annem bana dedi ki bak yabancılarla konuşma dedi ha. Ne ayak la bu? Ne oluyor la burada? Ne ayaksın birader sen?
Kardeş ben Enerji Bakanı'yım.
Heh. Oh oh.
Cumhurbaşkanı da olmayı düşünüyorum.
Oh oh, hayırlı uğurlu.
Oğlum sen sığır mısın ya?
Sığır mığır öyle olmuyor ama bak kardeş.
Kardeş sığır dediğim şey fiziki olarak sığır.
Ah! Ay!
Ay mı? La diye konuşuyorsun, ay diyor. Korkuyorsun kardeş, senin de bir garip bir problemin var. Ne yapıyorsun sen? Yani şu an kaç yaşındasın mesela?
İşte şu an ben 8 olmam lazım ama Peki 8 göstermiyor gibiyim.
8 yaşındasın. Okula başladın. Okul nasıl?
Ha başladım.
Okul nasıl gidiyor?
Allah şükür işte.
Okula gidiyorsun sen şu an.
Okula mı gidiyorum ben?
Okula gidiyorsun. Evet, okula götürüyorum ben seni. Şimdi sen 8 yaşında olduğunu kimseye söylemezsen çok zengin bir adam olacaksın ileride bence. Ben seni tam bu adreste bırakacağım. Sen içeri gireceksin, orada okulda annem babam varmış, bir de kız varmış.
Ha.
Kıza bak, bir dürtü, ergenlik sezisi hissedersen eğer o kıza iyi davran. Anneye babaya da biraz ters yap. Eğer kızdan hoşlanmazsan, kızın böyle sakalı bıyığı varsa benim gibi ya da senin gibi, o zaman de ki işte dur la de, oğlum de, hayırdır de, şey yap de.
Aha.
Bu hareketleri yap. Hayırdır de.
Sen iyi bir abisin ya.
Ben iyi bir abinim ben senin. Sen bana teşekkür edeceksin.
Sen iyi bir abisin. Ya.
Sen bana bir teşekkür borçlusun.
Tamam abi, bu ne dedi?
Bak dediklerimi birebir uyguluyorsun. Ha bir de şey dedi, öğretmenin dedi ki sende biraz para varmış.
Var abi şöyle.
Bunlar senin pek bir işine yaramaz zaten.
Şunlar var abi.
Ver ver ver. Ver ver ver. Aa, bak bunlar bu.
Ha.
Kırmızılar hiç önemli değil aslında.
Yeşiller daha büyük yani.
Okulda bunları taşımak yasakmış.
Tamam.
Burası da tam olarak gideceğin yer senin. Git kapıyı çal, onlar zaten seni karşılayacaklar. Annem baban da seni bekliyor. Yeni bir öğretmen var. Öğretmene kötü davranma, güzelse çirkinse siktir et.
Hı. Tamam.
Hadi in.
İndim o zaman ben.
İn hadi.
Hadi görüşürüz abi o zaman.
Haydi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Hadi ben gittim.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi selamet.
Hadi baş tacısın.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Haydi görüşürüz. Hadi. Tamam aleykümselam. Hadi. Manyak mıdır nedir? Görüşürüz. La siktir git. Görüşürüz. Anca kendi düğününde birileri parmak şıklatırsa uyanır. Yoksa hayatta özüne dönmez. Freud'u arayıp teşekkür edeyim. Pavyona götüreyim Freud'u. Taksici rakıları götürür bir nefeste.